Merhaba arkadaşlar. En gündem haberleri sizlere anında ulaştırabilmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Microsoft'un kurucusu, Bill Gates'in, Çin'de ortaya çıkan ve sekiz bine yakın insanın hayatını kaybetmesine sebep olan koronavirüse karşı, dünyayı beş yıl önce uyardığı görüntüler ortaya çıktı. Dünya Çin'de ortaya çıkan ve global salgın haline gelen koronavirüs kabusunu yaşarken, beş yıl önce Microsoft'un kurucusu Bill Gates'in, bir konferansta söylediği sözler gündeme bomba gibi düştü. Bill Gates'in, yıllar önce yaptığı konuşmasında, tüm dünyayı koronavirüse karşı uyardığı ortaya çıktı. Gates, iki bin on beşte yaptığı bir TED konuşmasında, önümüzdeki on yılda, bir şey on milyon insanı öldürürse, bu muhtemelen savaş değil, oldukça bulaşıcı bir virüs olacaktır, demişti. Gates'in bu sözleri, virüs önceden biliniyor muydu sorusunu akıllara getirdi. Öte yandan, tüm dünyayı paniğe sevk eden ölümcül koronavirüs salgını, toplamda yedi bin dokuz yüz elli dört kişinin hayatını kaybetmesine sebep oldu, seksen iki bin kişi ise aktif vaka sayısının iki yüz bine dayandığı virüsten kurtularak sağlığına kavuştu. Kanalda gündemden öne çıkan haberler, araştırma ve bilim teknoloji videoları da yer alıyor. Abone olarak destek olabilirsiniz.